Aylık asgari ücret kadar ödeme yaparak bir konutu kaç ayda veya kaç yılda alırız? Hadi gelin birlikte bunları inceleyelim. Bizim asgari ücretimizin 2014'ten beri günümüze kadar olan grafikleri böyle şema halinde önümüzde duruyor. Neymiş? 2014'te 1000 TL asgari ücretimiz varmış bizim. 2022'de şu an 5500 TL'ye geldi bu rakam. Neredeyse 2015'ten beri bu 5,5 kat gitmiş. Buradan kalemimizi alalım. 2015'imizden beri buradan buraya kadar 5,5 kat gitmiş. Daha sonra bizim konut fiyatı değişim grafiğimiz var. 2015'te burada 80'lerdeymiş. Şu an bu 480'e kadar gitmiş neredeyse. 6 kat kadar gitmiş bu fiyat. Son 5 yılda konut fiyatlarımız 6 kat artmış. Maaşlarımız da öyle. Ama bu neredeyse başa baş gitmiş gibi gözüküyor. Artış miktarı. Bu da yıllık enflasyon miktarımız. Bakın pandemi 2019'da başlamıştı buralarda. Bu geçen süre zarfında burada devletler para basmaya başlamıştı. Çılgınca para bastık. Ekonomikler çökmesin diye. Ne oldu bu para bastıkça? Bu enflasyon tetiklendi yukarı doğru. Hep yukarı doğru çıkmak istedi. Ne oldu 2022'nin sonunda? Başından beri inanılmaz bir, herkeste bir ekonomik kriz var. Paralarımızın hepsi değer kaybediyor. Özellikle Türkiye'de. Ne oldu? %80'e kadar çıktı. Burada 20'ymiş değerimiz. 80'e çıkmış. Yani son bir yılda 4 kat, 2 yılda 4 kat fiyatlarımız artmış. Bizim bir yılda maaşlarımız 4 kat artmadı. Bu enflasyon neresinde iğrenç. Şuna bakın. Son 4 yılda bakalım. 2018'de 1700'den 5500. Yani ta 6000'i geçmesi gerek. 6000, 7000'i bulması gerek maaşların. 6.500, 7000. Ama şu an 5500'de maaşlar. Yani bunun kötü tarafı ne? Bak 2018'de biz işte 100 metrekare konut için 2200 liraya satılıyormuş konutun 1 metrekaresi, metrekare başı. Asgari ücretimiz ne kadarmış? 1600 TL. Biz 100 metrekare bir evi 137 tane asgari ücret ödeyerek alabiliyorduk. Ve bu ne yapıyordu? 11,5 yılda biz konut alabiliyorduk, konut sahibi olabiliyorduk. Aylık asgari ücret kadar ödeme yaparak. Ne olmuş 2019 yılında? 2300'e çıkmış konut fiyatı. Asgari ücret 2000 TL'ye çıkmış. Yani 115 aya düşmüş. Daha da iyi olmuş imkanlar. 9,5 yıl düşmüş. 9,5 yılda artık ev sahibi olabileceğiz. Ne olmuş? 2020'de 8,5'a düşmüş. Çok iyi. 2021'e gelince ne oldu? Tekrardan artmaya başlamış. 9,2 yılda alacağız artık 100 metrekare bir evi. Ne oldu? 2022'nin başında 11 yıla çıkmış. Şu an günümüzde ne? 17,5 yıl. Yani biz 20 yaşında çalışmaya başladık.
Asgari ücretle hiç para yemedik. 37 yaşında bir konut sahibi olacağız. Veya paramızın yarısını yiyip yarısını yaparsak da 30 yılda konut sahibi olacağız. Yani ta 50 yaşına kadar biz borç ödeyeceğiz. Her ay evin taksitini ödeyeceğiz. Yani 50 yaşına kadar ev alacağız. Ya bu tablo tabii ki hepimizi mutsuz etti. Herkes dile getiriyor bu memnuniyetsizliğini. Yani 2023-2024'te neler olacak ben de bilmiyorum. Tablo nereye kadar gidecek? Enflasyon duracak mı? Yavaşlayacak mı? Bunun hakkında çok detaylı bir bilgim yok. Umarım iyiye doğru gideriz. Ve size bir de bu bir 100 metrekare ev ne kadar onu göstereceğim. Bakın bu iki katlı bir yapı. Bu tek katlı. Bakın burası 100 metrekare kadar bir alanı var. Her oda 3,5 çarpı 3,5 yaklaşık 10 metrekare. Bizim 9 tane odamız var burada. Yaklaşık 100 metrekare kadar bir alanımız var. 90-100 metrekare kadar. Ya bu kadar evi biz 10 yıl 15 yıl çalışarak alacağız. Bu bence hiç hoş bir durum değil. Sonra mesela <clears throat> bizim refah düzeyimiz nasıl artacak? Tutup asgari ücretli insanları çalıştırıp biz bu adamlara kazma kürekle atom parçalatamayız. Yani bu bir gerçek. Biz bu insanlara oturup teknoloji öğreteceğiz veya biz öğreneceğiz. Oturup bilimle uğraşacağız. Teknolojiyi bir seviyelere götüreceğiz. Diğer mahallede oturan insan bir seviye doğru ileri götürecek. Diğer şehrimizde oturan insan da bir seviye ileri götürecek. Yavaş yavaş ileri doğru gide gide bu refahımızı artıracağız ama çok fazla üretim yapmadığımızdan yani konut fiyatları aldı başını gitti. Ya her şeyin fiyatı aldı başını gitti. Yani ben de bir yani bu inşaat piyasasında olarak az çok piyasasındayım ve bu durum gerçekten hiç hoş değil. Mesela 2 yıl önce konut almış olsaydın bu yıl yani 1 milyon TL. 2 yıl önce 250 bin TL'ye alıyordun. Ama şu an yani 1 milyon TL. Şu an alamıyorsun asgari ücretle o 1 milyonluk daireyi. Memur maaşıyla da alamıyorsun. Bilmiyorum. Bu durum nasıl çözülecek?